Kredi kartı tanımla, onu tanımla, bunu tanımla. Kodu okumuyor güneş ışığından dolayı. Emin olamadım. Son dakikada gördüm. Ya dedim burada şarj istasyonu olur mu? E-şarj buraya koymuş. Enteresan. <laughs> Yani sürprizlerle dolu bu şarj dünyası.
Ben Urfa'dan geliyorum. Urfa'dan Adana'ya kadar sıkıntı yoktu. Adana'dan Mersin, Antalya, Bodrum bölgesinde hiçbir yerde yok bu.
Yeri bulmak da zor. Ayrıca ilk şarj eden kişi benmişim. O da enteresan. Şimdi çiftlik gibi bir yerdeyim. Orada tabii şarj aleti yok ama olan bir prizi kullandım. 13 saatlik yolculuk sonrası ya da daha fazla bilmiyorum, <laughs> bayağı sürdü. İstanbul'a vardım. Arabayı, yani elektrikli aracı Voltify'dan alıyoruz. <laughs> Voltify sağlıyor elektrikli aracı. O da buraya yaklaşık 20 dakika mesafede Vega alışveriş merkezinde, oradan alacağım. Şimdi Otoplus'a geldik. Voltify'ın sağladığı aracı buradan teslim edecekler. Yaklaşık İstanbul Havalimanı'na 20 dakika 25 dakika sürüyor. Çok güzel bir yer yapmışlar. Teslimat çok pratik, profesyonel. İlk defa alıyorum. Arabayı şimdi teslim aldım. Araba mükemmel teslim edildi. Temizlik her açıdan çok iyi. Yani şimdi yola çıkacağım. Amerika'dan gelmiş biri olarak Türkiye'de ilk defa elektrikli araç kullanımı olacak. Tamamen bu tecrübeyi yansıtmaya çalışacağım. En önemli kuralım şu: %20 şarjın altına girdi mi şarj noktası bakmaya çalışacağım. Uygulama olarak da Şarj TR'yi deneyeceğim. Bir de Google Maps, ikisinden biri. Onun dışında yani yapacağım işte klimayı açma kapama öyle bir şey değil. Standart klima her zaman açık olacak. Ve hız limitlerinde kullanılacak. Yani ne aşağıda işte şarjı korusun diye ne de çok hızlı olsun diye, yani ya da hızlı sürmeyeceğim arabayı. Bakalım Türkiye'de ne durumda şarj altyapısı? Herkes iyi şeyler diyor ama ben güneye ineceğim. İşte Muğla tarafları, belki Karadeniz'de de fırsat olursa gitmeye çalışacağım. Ve orayı raporlayacağım. Sonuçta maliyet bilgisi de vereceğim. Heyecanlıyız. Voltify'a tekrar teşekkür ediyoruz bu aracı sağladığı için. Yani bu Voltify'ın ekstra bir özelliğini daha söyleyeyim. Arabayı kiraladığınızda size kış lastiğine varıncaya kadar işte bakımları, tüm muayenesi, bunların hepsi dahil kiralama içinde. Aracı al ve kullan şekline getiriyor. Bu çok büyük rahatlık. Hadi başlayalım. Çok ilginç bir video olacak. Çok konuklarım da olacak. O yüzden ilginç bir video olacağını şimdiden garanti edebiliyorum. Çünkü ben de heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum. İlk şarj denemem. En yakıt denen bir şarj yeri. Üye olmanız gerekiyor. Üye olmaya çalıştım. SMS gelmedi. Üyelik tamamlanamadı. O yüzden alamıyorum. Yani mecbur başka bir yere gideceğim. SMS niye gelmiyor derseniz <laughs> sistemlerinde bir sıkıntı var herhalde. Yardım şeyini de aramak istemiyorum. Yani ilk şarjda bu olması tabii hoş olmadı. <laughs> İnşallah diğerleri iyidir. Göreceğiz. Zesin istasyonuna geldim ama bu çalışmıyor.
DC diyor. Herhalde yeni kuruluyor. Diğer tarafta da hepsi dolu. Yani 3 tane var. İkisi yapılmak üzere şu ileride. Onlarda da sıra var. Evet. Sıra görüyorsunuz ileride. Benim daha şarjım var ancak şunun çalışmaması kötü. İkisi de yeni yapılıyor. Çok beklemeden Zest'te buldum. Yani 5 dakika sonra. Arkada da varmış da görmedim. Biraz daha ne bileyim şarj istasyonuna benzemiyor şu Mercedes'in taktığı. Neyse onu kullanabilirmişim yani. Şurası çalışmıyor. 3 tane ZES var. Burası Bursa'ya çıkışında Kemalpaşa, Susurluk otobanda bir yer. Bayağı şarj yeri var. Çok güzel zeytinlikler. Şu anda çok garip bir yerdeyim. Şarj azalınca en yakın neresi diye baktım. Otobanın İzmir'e yakın bir noktanın çıkışında hemen. Ve sanayi gibi bir yer. Şöyle göstereyim size. Yani hiç böyle şarj istasyonu beklemeyeceğiniz bir yer. Emin olamadım. Son dakikada gördüm. Ya dedim burada şarj istasyonu olur mu? E-şarj buraya koymuş. Enteresan. <laughs> Yani sürprizlerle dolu bu şarj dünyası gerçekten. Sonra buradaki en büyük sorun şey oldu. Şuraya çok fazla güneş çarpıyor. QR kodunu okutmak için bagajı açmak zorunda kaldım ki gölge yapsın. Çünkü güneş direkt geliyor şöyle. Şu şeyi açıp, bagajı açıp QR kodunu anca okutabildim. QR kodu dışında da yapabileceğim bir şey yoktu anladığım kadarıyla. Neyse, sonuçta çalıştı. <laughs> Araba şarj ediyor. Hızı çok yüksek değil. 71 kW ile şey yapıyor. Artık biraz takılıp şarj edip gideceğiz. Bu arada dinlenmiş oluruz ama hiç tesis yok. Değişik bir tecrübe oldu gerçekten. <laughs> Yani hiç beklemediğimiz yerde şarj ediyoruz. Sürprizlerle dolu bu şarj dünyası. Yeni bir şarj noktası. <laughs> Yeni bir sıkıntı diyeyim. Şu anda Astor diye bir markanın şarj yerine girdim. Yeni bir kayıt açman gerekiyor. Yeniden uygulamayı indir. Neyse, kredi kartı tanımla, onu tanımla, bunu tanımla. Kodu okumuyor güneş ışığından dolayı. Güneş fark ediyorsunuz çok büyük. En azından altına kod koymuşlar. O kodu elle girip şey oldu ama en zoru buydu. Boş 4 tane şarj yeri var. Ama sadece ben kullanıyorum şu anda. Ama yani sıkıntı, yani bu hoş olmadı. Ama çalışıyor. Çok hızlı da.
Yani o konuda bir şey yok. 150 kW'de çekiyor şu anda. Oldukça iyi. Arabayı böyle ortaya park etmek zorunda kaldım ama sonra manuel kodu girerek halloldu. Çok şükür yani. Neyse. Devam ediyoruz. Şarj olurken Gaye Hanım'la ve Güven abiyle karşılaştık.
Evet, tanıştık burada.
Karavan da orada. Ona da bak göstereceğim az sonra.
Evet.
Arabayı merak ettik. Bu şarjların en güzelliği şarjda acayip bir sosyalleşiliyor. Ben işte buraya gelinceye kadar 3-4 şarj yaptım.
Hmm, evet.
Ne sohbetler ne sohbetler. Çünkü biraz uzun sürüyor 20 dakika kadar.
Yani. Evet, biz de çünkü oturuyorduk orada karavanımızın yanında.
Evet, evet.
Ondan sonra Hakan'ı gördük.
Beni gördünüz. <laughs> Merak ettiniz.
Ondan sonra merhabalaştık, selamlaştık. Biz karavanımızı gezdirdik ona. Karavan hayatını anlattık.
Evet.
O bize Tesla'sını anlattı.
Ortak şey neydi? Elektrik, işte doğayı koruyanlar.
Kesinlikle öyle. Doğayı koruma ve elektrikle alakalı yani. Evet, bizim de mesela güneş enerjimizle suyumuz, elektriğimiz, biz de güneş enerjisini kullanıyoruz. Doğaya evet güzel.
Araba hakkında ne düşünüyorsunuz?
Araba.
Fazla mı sade mesela?
Araba yok aslında şey tam olması gereken gibi herhalde. Çok güzel.
<laughs> İlk defa değil mi bir şey mi?
<laughs> Çok güzel. Evet, ilk defa bir Tesla'nın içine bindim. İlk defa Tesla'yı.
İnşallah alırsınız yani arkadan. Öyle.
Evet.
Güven abi bütün Türkiye'yi 2 defa mı gezdin abi? Karavan.
3, 4.
3-4. Ve favori yeri Fethiye'ymiş. Bunu da not alın.
Evet, Fethiye.
Yani Fethiye diyorsa şimdi daha da önemli oldu.
Fethiye.
Ben de severim Fethiye'yi de o kadar Türkiye.
Evet.
İkinci şehir de Sinop. Sinop dedin değil mi
Ha,
Evet, Sinop,
abi?
Sinop.
Sinop.
Karadeniz'de Sinop.
Sinop, Karadeniz.
Sinop.
Sizin gezdiğiniz kadarıyla
Evet ben de Fethiye'ye gittim. İşte Şile'ye gittim. Orası güzel. Erdek çok güzel. Yalova'ya.
favoriniz hangisi? Bir tane söyleyeyim.
Hmm.
Çok yok öyle. Bir tane biz.
Favorim Erdek diyebilirim.
Erdek.
Evet, Erdek'in tatlı su köyü var. O taraf çok güzeldi. Yani Erdek'in kendi merkezi değil ama Tatlı Su köyü orada güzel bir suyu da var oranın.
Süper. Teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok memnun oldum. Karavandan da birkaç görüntü koyacağım.
Bir karavanı
Yeni bir şarja geldik. Bu sefer Trugo. Bakalım herhangi bir sorun yaşayacak mıyız? Görelim. Raporlayacağım. Sonunda en baştaki sokete geçerek şarj etmeyi başardık. Hava 40 derece. <laughs> Şarj etmeye çalışıyoruz. Yani şarj hem pahalı, şarj diyorum pardon, Trugo Recharge hem pahalı hem de böyle sıkıntı yaşattı. Muhakkak bir gölgelik olması lazım buralarda. Biraz eziyet. QR kodu okumak zor. Manuel soket kodunu girmeniz gerekiyor. Neyse şarj ediyoruz. Bir süre yaklaşık 20 dakika sonra da ayrılacağız. Hızı, şarj hızı 170K'ları görüyor. Güzel. Şu anda Köyceğiz'deyiz.
Merhaba. Evet.
Behçet Bey'le beraberiz.
Evet.
Togg'u var. Togg T10X'i var.
Evet. Evet.
Şimdi nereye gidiyorsunuz abi siz?
Biz şu an Malatya'ya gideceğiz. Denizli, Konya üzerinden gideceğiz.
Tamam.
Yolda hiçbir yerde şarj yok. Hiçbir yerde. Şehir merkezine girene kadar Eğer şarjınız yetmezse yolda kalacaksın.
Şimdi siz...
Ben Urfa'dan geliyorum. Urfa'dan Adana'ya kadar sıkıntı yoktu. Adana'dan Mersin, Antalya, Bodrum bölgesinde hiçbir yerde yok yol üzerinde.
Ha, ne yaptınız? Evde ya da bir yerde mi?
Dolaştık, dolaştık, şehir merkezlerine girdik, sıkıntı çektik. 50-60'da geldik, şarjımız bitmesin. O kadar rezillik çektik ki yani anlatamam.
Ha.
Yani bu kadar.
Burada da biz şarj etmeye çalıştık. Siz de aynı problemi yaşadınız.
Burada var, evet. 2 gündür deniyorum, olmadı.
Bu şarj edemedi. Ha, anladım. Biz de boşuna uğraştık sürekli.
Olmadı. Evet, aynen öyle.
Ama bu ikisi çalışıyor.
Bir de şunu da söyleyeyim. Togg'un makinesi çok yüksek fiyatta alıyor.
En pahalısı bu mu?
En pahalısı bu.
Ha, siz
Bazı şarjlarda, bazı makinelerde 350-400'e doldurduğumuz deposu şu an Togg makinesinde 750 lira.
daha pahalı. Ha, daha pahalı.
Yarı yarıya fark ediyor.
Anladım. Diyeceğim.
Yani Togg aldık daha ucuz olsun ama makinesi kazık.
<laughs>
<laughs> Onu söyleyeyim.
Ya ben tamam, bunu da bir şey yapalım.
Bilgilerin haberleri olsun yani.
Fiyatından ziyade böyle bulamamak asıl sıkıntı.
Bulamamak. Ben dün buradan şeye gittim, Bodrum'a gittim, Fethiye'ye gittim.
Tatilde sıkıntı.
Hiç yok yol üzerinde. Ya insan bir yere sokar.
Hangi uygulamayı kullandınız? Nasıl yok olduğunu anlıyorsunuz? Ben Şarj TR'de bayağı görüyorum aslında. Mesela Mercedes var buranın az ilerisinde. Ortaca'yı geçer geçmez.
Tamam, şehir merkezinde bulabiliyorsun ama otobana girdiğin zaman yol üzerinde öbür şehire gidene kadar yok.
Oksijen. Anladım.
Yok.
Son soru. Memnun musunuz araçtan onun dışında?
Arada memnunum.
Şarj dışında bir sıkıntınız yok.
Yok, şarjında bir sıkıntı yok.
Ha, evde mi şarj ediyorsunuz diye?
Evde şarj ediyorum. Evde bak 120 lira şarj ettiğim araç dışarıda 700 lira, 750 lira.
Evet, tabii altı katına falan.
Bu aradaki farkı duysunlar yani.
Tamam. Yeni bir şarj, yeni bir macera. Şimdi Mercedes'te şarj ediyoruz. Hastalya. Burası Fethiye yolu üstünde. Tabii ki uygulamamız farklı. Yeni bir uygulama indirdik. Yeni bir setup yaptık. Şimdi arabayı şarj edeceğiz. Bu adı CV Charging uygulaması diye. Aynı prosedür. Üyelik gerekiyor. Üyelikten sonrasında da şarj edebilirsiniz. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Sorun olmaması lazım.
Çok şükür yaklaşık 15 dakikalık değişik soketleri soka çıkara bu gariban da bekliyor burada.
Nasıl yap?
Volkan şey oldu benim <laughs> soket tutucum, kas yaptık ve şarja başlattık. Bu bizim için önemli. Volkan, çak abi.
Evet.
Çok Hastalya'da güneşin altında güne D vitamini garantili şarj ediyor.
Sonunda abi. Güneşin altında, Muğla güneşin altında.
Bakalım tekrar kontrol edelim. Evet, görünüyor.
Hem arabayı hem kendimizi şarj ettik güneş.
Arabada şarj ediyor. Gör. Neyse, böyle sevinçlerimiz oldu. Çok şükür diyerek Volkan'ın evet tamamlandı.
Kas yaptım abi. <laughs>
<laughs> Şu anda Çine civarındayım. ZES istasyonu ve e-şarj var. Opet var burada. Opet'in yanına kurmuşlar. Gölgesi var. Çok güzel. Ayrıca şurada kafe 711 diye bir kafe var. Wi-Fi, işte çok güzel kahveler ve her şey var. Tam olması gerektiği gibi. Ve şeyler çalışıyor. 4 tane boşta. Hiç sıra yok. Bekleyen yok. Ama yoğun saatleri 3 ile 5 arası dediler genelde. Memnunum. Yani hiçbir sorun yaşamadım. Uygulama tabii kurulu olması lazım. Dönüş yolundayım. Bir tane ZES istasyonu var. Diğer araba şarjda. Şu anda onu bekliyorum. Yani onun dışında bir sorun yok. Ama gördüğüm 5-6 tane daha konuluyor çok yakında. Burada 7 tane olacak. Ve oksijen tesisleri şeydeki İzmir yolu üzerindeki, İzmir-Manisa yolu üzerindeki. Yani iyi planlarsanız bu bölgede de sorun görünmüyor. Yeni bir şarj istasyonu macerası. Bu sefer Kocaeli Kandıra'dayım. Bu da başka bir uygulama. Egasa diye bir şirket yapıyor. Uygulaması farklı. Kurmam gerekti. Yeri bulmak da zor. Ayrıca ilk şarj eden kişi benmişim. O da enteresan. Ama Şarj TR uygulamasında görünen bir yer. O da ilginç. Yerini bulmak için esnafa sormanız gerekiyor. Arka yol var çünkü. Değişik bir tecrübe. Ama sonuçta gayet hızlı çalışıyor. Yani sanayiler için kendisini kanıtlamaya çalışan bir şarj firması bu Egesa. Web sayfasına baktım. Güzel. Şimdi çiftlik gibi bir yerdeyim. Orada tabii şarj aleti yok ama olan bir prizi kullandım. İşte şöyle çok ilkel ama panodan gelen direkt Tesla şarjörü koyarak akşamdan koydum saat 7 gibi. Şu anda sabahın 9'u aşağı yukarı ve %100 şarj etti. 2-3 kilowatt saatlik bir hızla şarj etti ama işimi gördü. Şu anda istediğim şarjdayım. O da güzel bir alternatif. Yanınızda şarj kablosunun olması avantajlı oluyor.
Yaklaşık 2700 kilometrelik yolun sonuna geldik. Arabayı artık teslim edeceğim. Voltify'a bir kez daha teşekkür ederim böyle bir fırsat için. Gerçekten tam anlamıyla bir görme imkanı oldu. Şarj istasyonunun durumu, büyük şehir, küçük şehir. İstanbul'dan başladı. Muğla'nın işte Fethiye civarına kadar, arkasından da Batı Karadeniz bölgesini dolaştım. Ara yollara da girdim. Sadece otoban değil. Çok notum var. Çok sıkmadan birkaç şey söyleyeyim. Birincisi, ilk dikkat çeken şey şarj uygulamaları enflasyonu var. Her yerde şarj uygulaması kurmak zorundasınız. Yani herhalde 12 tane falan uygulama kurmak zorunda kaldım. Ve çok fazla bilgi alınıyor. Yani anne kızlık soyadı hariç doğum tarihi ve kimlik bilginizi alıyorlar. Yani bu benzinli araçta böyle bir uygulama yok. <laughs> Kredi kartınızı alabiliyorsunuz. Hiçbir şey sorulmuyor. Bu elektrikli araçlarda niye böyle bir şey var anlamış değilim. Bu çok beni rahatsız etti. İkincisi uygulama zorunluluğu. Kredi, yani benzin alırken nasıl direkt kredi kartınızı okutabiliyorsanız. Amerika'da da öyle. İlla ki üye olmanız gerekmiyor. İlla ki üyelik bilgisini vermeniz gerekmiyor. Bu halledilmesi lazım. Ortak bir platforma geçilmesi lazım ve bu kadar bilgiye gerek olmaması lazım. Size şeyi de göstereyim. Toplam yaptığım 2600 kilometre ve 183 watt kilometre enerji yakmışım. Burada görüyorsunuz. Bunların maliyetlerini de yazacağım size. Çünkü her şarj istasyonu farklı fiyatı var. Trugo en pahalıydı gördüğüm kadarıyla. Şarj istasyonu olarak en yaygın ZES gördüm otobanlarda ve çalıştı. Yani sıkıntı yaşamadım. E-şarj da iyi durumda ama az, yeterli değil. Ama gördüğüm şu var, her yerde eklenen çok fazla sayıda ve yeni yapılacak olan şarj istasyonu var. Özellikle ZES ve E-şarj otobanları da çok iyi bir çalışma yapmış. Çok büyüyecek. Var ama mesela tek soketli olan ZES bile gördüm. Bu garip geldi bana ama tabii yanında yapılacak şeyleri görüyorsunuz. Çok fazla yeni şarj istasyonu var. Bu büyüklerin yanında küçük şehirlere girdiğinizde işte çok farklı firmalar var. Kendi uygulamaları var. Bazıları hangi uygulamayı indireceğinizi bile yazmamış. Nasıl şarj edeceğinizi gösteren şeyler var. Stepler, adımları göstermişler ama uygulama yok. İşte bir tanesi lastikçide şarj etmiştim. Lastikçiyi aradım. Uygulamayı bana <laughs> mesaj üzerinden atarak söyledi falan. Böyle değişik tecrübelerim oldu. İnsanlar genel olarak otobanlarda rahat. Hatta bir kadın elektrikli araba kullanıcısıyla konuştum. Şey diyor, şarj kaygısı duymuyorum. En kötü ihtimal kablom var, bir yere çeker bir <laughs> doldururum diyor. Yani insanların bu cesaretli olması çok güzel. Doğru. Küçük şehirlere gittikçe şarj şeyleri artıyor. Biraz kaygılandım açıkçası. Mesela Zonguldak'ta, İşte Kandıra gibi öyle yerlere gittiğimde ya da Köyceğiz civarında küçük yerlerde şarj istasyonu sayısı azalıyor. Ya da çalışıp çalışmayacağından emin olamıyorsunuz. Zonguldak'ta Turgo'nun 4 soketli 2 tane şarj istasyonu var. İkisi de servis dışı. İkisi de çalışmıyordu. Yanında On Charge vardı. İşte Kanyon grubunun galiba. Onlar çalışıyordu ama önüne bu sefer vale park etmiş. Valeyi aradım. Böyle küçük şehirlerde başka sıkıntılar gördüm ama işinizi hallediyorsunuz, halledebiliyorsunuz. Bir kere bir çiftlikte direkt prize taktım akşamdan 12 saatte %70-80 doluluğa ulaştım. Öyle de işimi gördüm. Yani opsiyon var. Şarj istasyonlarında korkunç bir büyüme görüyorum. Ve bu yapılacaklarla en az 2 katına çıkar seneye. Yani hatta çok kısa bir süre içinde. Bu çok teşvik edici. Sonuçta şunu söyleyeceğim. Yani çok bilmediğiniz bir yerlere gidiyorsanız stres olursunuz. Çünkü ben Şarj TR uygulamasından takip etmeye çalıştım şarj istasyonlarını. Çoğu anlamda başarılı buldum. Doğru da söylüyor. AC'leri de gösteriyor. DC olan hızlıları da gösteriyor. Ama AC tabii şehirler arası yolda AC'yi bekleyemezsiniz. Şarj TR uygulaması en iyi benim şu anda tecrübem. Bir de Lixium'u dediler ama o uygulamayı ben kullanamadım. Ya da benim işte data hızım, internet hızım yavaş olduğu için olabilir. Ben roaming yapıyorum işte Amerika telefonumda. Ondan olabilir ama Şarj TR bana en yakın sonuçları o verdi. Başka uygulama varsa paylaşırsanız sevinirim. Onun dışında korkulacak bir şey olmadığını düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi eğer çok ulu şehirlere seyahat ediyorsanız, küçük şehirlere gitmeniz gerekiyorsa şu anda o anlamda hazır değiliz. Ama bildiğiniz yerlere gidiyorsanız, uygulamadan da ne yapacağınızı takip edebiliyorsanız, yani şu anda şarj altyapısı oldukça iyi. Amerika'dan daha iyi benim gördüğüm kadarıyla. Tabii Amerika'da Tesla farkın, Tesla'yı kenara koyacak olursak, yani Tesla network'undaysanız Amerika'da hiçbir sıkıntınız yok. Burada Tesla 3 tane yerde gördüm. Akhisar'da gördüm, Bolu'da gördüm. Bir yerde daha vardı. İzmir civarıydı galiba ya da İstanbul civarında. Bu 3 yer dışında yaygın değil. İnşallah çok yaygınlaşır. Ve böyle bir network ortak bir platforma gelirse Türkiye bir Çin seviyesine gelmesi çok uzun sürecektir ama Avrupa'ya göre, hatta Amerika'ya göre Tesla network'ı dışında daha iyi durumda. Umarım beğenmişsinizdir. Çok video var. İçinden seçerek koymaya çalıştım. Çok ilginç insanlarla tanıştım. Bu şarj sohbetleri ayrı zevkli. Tamam 20 dakika sürüyor ama çok tatlı insanlarla tanıştım. İnsanlar sohbet ediyor. Yani çok kaliteli bir elektrikli araç kullanıcı portföyü var. Bu en güzel ne derseniz bence bu. Çok güzel insanlarla sohbet oluyor. Tecrübelerini paylaşıyorlar. Herkes öğrenmeye açık. Çünkü bu biraz daha yeni bir teknoloji olduğu için öğrenmeye açık insanların tercih ettiği bir alan bu.
Sohbetler çok güzel oldu. Tekrar herkese selam olsun. Herkesin ismini hatırlayamıyorum. Ben isim hafızam çok iyi değildir. Ama bu güzel bir ilerleme oluyor. Voltify'a tekrar teşekkür ederim. Böyle harika bir aracı. Zaten insanlara şey gibi oldum ben. Tesla satıcısı gibi, işte aracı özelliklerini yani etkilenmeyen yok. Murat Cayla, işte YouTuber, ünlü bir YouTuber. Onun videosu da gelecek. Geldi ya da şimdi sırasını tam şu anda bilemiyorum ama onunla yaptık. Ona sorum şuydu: Virüsü kaptım mı elektrikli araç dediği, evet kaptım. Yani bu araçtan sonra başka araç sürmek çok zor. O da katılıyor buna, çok beğendi. Umarım değişik bir vizyon vermiştir. Size değişik bir açı vermiştir. Dediğim gibi burada Voltify ile biz aracı sağladı ancak kesinlikle çok hiçbir şekilde müdahale olmadan tamamen benim tecrübemi yansıtıyor. Böyle şirketlerin olması çok değerli. Bu kiralama imkanlarını düşünün derim. 3 aylık kiralamayla çok iyi bir tecrübe olabilir. Reklam değil bu. Tamamen kendi fikrim. Onu da belirteyim. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.